Şimdi biz bu ulaşım konusunda defalarca gündeme getiriyoruz. Yıllardan beri geçmiş dönemden bu döneme her seferinde halledeceğiz, halledeceğiz diyorsunuz. Ben anlamadım. Bunun önüne mesela altmış beş yaş üstüne atıyorum bedavaya kaldırıyorsunuz. Bir sürü sınırlama getiriyorsunuz.
Evet.
Buradan bir sürü mesela şikayet geliyor. Halledeceğiz diyorsunuz. Halen aynı şey devam ediyor. Şimdi yıllardan beri on iki numara var başkanım. Yunus Emre'den gidip işte Zafran'dan işte Yeni Mahalle'den geliyor. Saat başı Fethi gidip geliyor. Bunu birdenbire kaldırmışlar. Keyifleri öyle istemiş. Yani ki adam kalkmışlar sabah biz bunu kaldıralım buraya kaydıralım, Zafran'a kaydıralım diyor. Bu hakkı size kim veriyor anlamış değilim. Hani neye göre kaldırıyorsunuz?
Yani ben bilmiyorum kalkıp kalkmadığını ama sen duyduğun için ben yazdım.
Başkanım kalkmış ve yol.
Ben yarınki mecliste bunun bilgisini de vereyim.
İşte başkanım bunu bilme. Başkanım bunu bilmeme, bu, başkanım bunu bilmemeniz çok büyük bir sorun.
Niye kaldırmışlar? Gerekçesine.
Yani bakın her mahalleye, her mahalleye bu ulaşım, bu bakın her mahalleye otobüs vermek zorundasınız başkanım.
Ya yani ben zaten gidiyor.
Yani ver, ya başkanım gitmiyor. on iki numara var diyorum, bak saat başı gidiyor, şu an insanlar oradan bir yere gidemiyorlar. Hani biz altmış beş yaş üstüne bir sınırlama getirdik ki içi. Şu an onu da yapamıyorlar. Aşağı oradan çarşıya gidiyorlar, çarşıdan otobüs, minibüse binip çarşıya iniyorlar. Oradan da otobüse binip Petsek'ine gidiyorlar. Yani bakın başkanım on iki numara var. Bir de insanların şöyle bir sorunu var. Şimdi siz bu belediye otobüsünü süren şoförleri belli bir, atıyorum bir seçim yapmışsınız. Yani bunların bir herhangi bir insan ilişkilerinin iyi olması lazım. O şoförü sadece otobüsü şof iyi sürmekle olmuyor başkanım bu. İnsan ilişkilerinin iyi olma, olması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle doğru söylüyorsun.
Şimdi sürekli insanlarla bir tartışma, sürekli bir kavga. Diyorum şu on iki numaranın tekrar eski istikametine dönmesi lazım.
Bir bakılsın.
Çünkü çok büyük bir mağduriyet yaratıyor.